Hipotiroidi yani tiroidin az çalışması hastalığı gerçekleştiğinde siz istediğiniz kadar dışarıdan hormon takviyesi verin, vücudun ürettiği hormon takviyesinin yerine geçemiyor. Dolayısıyla bir takım şeylere dikkat etmek gerekiyor. Tüm hipotiroidi hastalarının mutlaka mutlak surette beslenmeye dikkat etmesi gerekir. Hipotiroidi başladıysa vücudumuz sinyal veriyor, arkasından başka ciddi hastalıklar başlayacak demektir. Gluteni çıkarın, işlenmiş gıdayı çıkarın, karbonhidratı çıkarın. Artık bunu söylemekten dilimde tüy bitti ama bunlar realite, artık öğrenin lütfen. Başka ne yapayım? Vitamin minerallerinize baktırın. Hipotiroidi hastalarının çoğunluğunda vitamin ve mineral seviyesi düşüktür. Çünkü aslında hipotiroidinin de sebebi bağırsaklardır. Hipotiroidi özellikle Hashimoto direkt geçirgen bağırsak sendromu ile alakalıdır. Gluten intoleransı ile alakalıdır. Bu hastalarda vitamin ve mineral eksikliği çok görülür. Ne düşer? D vitamini düşer, B on iki düşer, biyotin düşer, folik asit düşer, çinko düşer, iyot düşer, selenyum düşer, magnezyum düşer ve siz bunları takviye etmezseniz hastada halsizlik, yorgunluk iyileşmez. Yani sözün özü, olaya biz tek bir taraftan bakmıyoruz. Modern tıp ekolü gibi neyin var? Başım ağrıyor, al sana ağrı kesici demiyoruz. Modern tıp ekolü böyle yapıyor. Neyin var? Tiroidim az çalışıyor. Al sana tiroid ilacı. Tamam aldım. Bakıyorum artık değerleri. T S H'ım, M S H'ım düzeldi. İyi de benim yorgunluğum, halsizliğim bitmiyor. Beni ilgilendirmez diyor. Ömür boyu bu ilacı kullanacaksın. Yapacak bir şey yok diyor. Halbuki var güzel kardeşim, olmaz olur mu? Çok şey var. Beslenmeni düzenle, vitaminlerine baktır, minerallerine baktır. Eksikleri için takviyeler al. Sadece tiroid ilacı alarak bu iş olmaz. İnsan vücudu bir bütündür. Beslenmeyle, yaşadığı çevreyle, fizyolojik durumuyla, ruhsal durumuyla, stresiyle, üzüntüsüyle hepsini bir potada değerlendirmek gerekir. İnsanı makine gibi görmemek gerekir. Eğer bu takviyeleri alırsanız oldukça sağlıklı yaşarsınız. Hiç merak etmeyin.